Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM yeni soru modelleri üzerinde çalışıyor. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Daha önce de değindiğimiz bir konu olan yeni soru modelleri üzerine yapılan çalışmalar konusunda çok fazla soru alıyorum sizlerden. Hocam yeni soru modelleri nasıl olur? iki bin yirmi altı Y K S için bu yeni sorular kullanılır mı? Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan Y K S ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında yeni soru modeli geliştirme süreci M E B ve ÖSYM işbirliğiyle devam ediyor ve bu açıklama yapıldı. Bu süreçte düzenlenen çalıştaylara bakanlık yöneticileri, ÖSYM temsilcileri, akademisyenler ve öğretmenlerden oluşan uzman ekipler katılarak soru modeli tasarımına ilişkin değerlendirmelerde bulunuyor. Yapılan çalıştaylarda soru modelinin temel bileşenleri, kullanılabilecek soru tipleri ve değerlendirme kriterleri gibi teknik çerçeve konuları da ortak olarak görüşler oluşturuluyor. Peki bu çalışma bittiği zaman yeni soru tarzları iki bin altı Y K S'de olacak mı? Ben olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Alıştığımız tarzda sorular olacaktır. Ama sınava hazırlık sürecinde mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı kaynaklarına göz atmanız çok önemli. Çünkü gerek O G M materyalde ve gerek de M E B üzerinden Milli Eğitim'in yayınlarına mutlaka göz atın arkadaşlar. Neden önemli? Bu yayınlardaki sorular Y K S'de karşınıza çıkabilir. Yani benzer soru kalıpları M E B yayınlarındaki benzer soru kalıpları Y K S'de çıkabilir. Onun için soru havuzunuzu genişletmeniz çok çok önemli. Videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.